Evet, Teams kullanan sevgili meslektaşlarım, hepinize selamlar. Bu videomuzda özellikle Aralık ayında, iki bin yirmi yılının Aralık ayında Teams'e gelen büyük bir güncelleme var. Ee, birkaç tane önemli özellik eklemişler. Onlardan bahsedeceğiz. Bir de oda oluşturma, yani ders esnasında oda oluşturma nasıl çalışıyor? Ee, bunu nerelerde kullanabiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi öncelikle yeni bir toplantı kısmından veya şimdi hemen toplantı yapın kısmından bir toplantı açacağız. Her zaman yaptığımız gibi bir ders açıyoruz aslında. Dersimizi başlatıyoruz. Dersimizi başlatma tuşuna bastığımızda öncelikle gördüğümüz şey bu arayüzün değişmiş olduğu. Gelen güncelleme ile beraber küçük küçük ikonlar vardı aşağıda. Sesi açıp kapatma, işte kamerayı açıp kapatma gibi. Bunların yerine biraz daha farklı bir arayüz bizi karşılıyor. Buradaki en önemli özellik, bilgisayar sesini mi kullanayım, odanın sesini mi kullanayım, yoksa ses kullanmadan mı e, toplantıya katılayım? Öncelikle bize onu soruyor. E, Biz ses kullanmadan katılacağız. Şimdi katıl deyip toplantıyı başlatıyorum. Yani dersi başlatıyorum. Toplantıya giriş yaptım. Girdiğimde ilk gördüğüm şey herhangi bir değişikliğin olmadığı, eskisi gibi bir arayüzle bizi karşılayan bir Teams'le e, dersimize başlıyoruz. Toplantımıza başlıyoruz. Şimdi birinci farklılık şu, oda oluşturma kısmından önce onu anlatayım. Diğer eylemlere bastığımızda, üç noktaya bastığımızda burada toplantı seçenekleri maddesi gelmiş. Bu toplantı seçenekleri sekmesi daha öncesinde e, dersi kimler sunsun ya da toplantıyı kimler sunsun diye ayarlamaya çalıştığımızda, yani sadece ben mi sunayım, dersten atma, ses açıp kapatma özelliklerini sadece ben mi kullanayım, herkes mi kullansın? Bu özellikleri açıp kapatmak için bizi tarayıcıya yönlendiriyordu. Şimdi ise yalnızca beni mesela işaretleyip kaydet dediğimizde dersin bu e, toplantı seçeneklerini belirleyebiliyoruz. Bu güzel bir özellik olmuş. Daha rahat bir özellik olmuş. İkinci ve en önemli özelliğimiz ise tabii ki tartışma odaları kısmı. Bu aslında şeye benziyor. Biz mesela sınıfta üç dört tane farklı e, köşeye öğrencileri toplayıp onların ayrı ayrı çalışmalarını istediğimizde e, burada bir grup çalışması yapıyorduk. Ona benziyor aslında biraz. Tartışma odaları kısmı da aynı mantıkla çalışıyor. Ders devam ederken biz farklı odalara, farklı odalarda çalışmaları için farklı öğrencileri veya farklı katılanları, toplantıya katılanları bu odalara yollayabiliyoruz. Tartışma odaları sekmesine tıklayınca şöyle bir arayüz çıkıyor. Öncelikle şunu soruyor, size kaç tane oda gerekiyor diye soruyor. Yani e, diyelim ki sınıftayız, sınıfta olduğumuzu düşünelim. Sınıfta diyelim ki bir konu e, tartışılacak veya bir konu hakkında çalışma yapılacak farklı farklı öğrenciler tarafından. Ben mesela edebiyat öğretmeni münazara yaptıracağım. Bana iki tane grup gerekirdi okulda olsaydım, sınıfta olsaydım. Burada da aynı mantıkla bana iki tane oda gerekir. Yani bir odaya bir fikri savunanları, diğer odaya da fikri çürütmeye çalışanları atarım. Bunlar aynı dersten çıkmadan aynı anda ama birbirlerini görmeden çalışabilirler.
İkinci soru şu. Katılımcıları nasıl atamak istersiniz? Yani katılımcıları ben otomatik olarak mı atayayım? Siz tek tek elle mi atarsınız diye soruyor. Eğer otomatiğe tıklarsanız burada diyelim on tane öğrenci var, yirmi tane öğrenci var. iki tane oda seçtiniz. on tane on tane olacak şekilde bunu ikiye bölerek rastgele şekilde atıyor. Ancak burada öğrencileri tek tek elle seçmek eğer çok fazla, çok kalabalık değilse daha mantıklı. Çünkü ben hangi öğrencinin hangi grupla, hangi arkadaşıyla çalışacağını belirlemek istiyorum. Elle kısmını tıklıyorum. Bu arada yeri gelmişken oda sayısını elliye kadar çıkartabilirim. Yani elli tane oda kurabilirim aynı anda. Ben iki diye tıkladım burada. iki oda seçtim. Elle atamak istiyorum ve oda oluştura basıyorum. Odayı oluşturuyor. Ders içinde bir ders daha oluşturuyor aslında. Gördüğünüz gibi oda birimiz boş. Oda ikimiz şu anda boş. Çünkü katılımcımız yok. Şimdi iki tane katılımcı alarak bundan sonra neler yapılabiliyor odalarda onu göstereyim sizlere. Şimdi iki tane katılımcımı odaya aldım. Bunlar bizim meslektaşlarımız, öğretmen ikisi de. Tekrar tartışma odası kısmına bastım. Bakın iki tane odamı oluşturmuştum. Oda bir de boş, oda iki de boş. Şu an iki tane katılımcım var benim. İlyas Erdem'i diyelim ki bir münazara konusunu savunması için üstüne tıklıyorum kutucuğa. Odaya ata diyorum. Hangi oda olduğunu soruyor. Yani oda bire mi atayayım, oda ikiye mi atayayım? Ben bu odaları kafama göre planladığım için mesela oda birde bir fikri savunacak kişiler olsun diyorum. Oda bire atadım İlyas'ı. İlyas şu anda oda bire atandı. Furkan'ı da oda ikiye atamak istiyorum. Ata diyorum. Yine sordu bana bire mi atayım, İlyas'ın yanına mı yoksa ikinci odaya mı atayayım, göndereyim diye. İkinci odaya gönder diyorum. Furkan'ı da ikinci odaya yolladım. Şu anda halen dersteler bunlar. Yani dersten henüz odaya geçmediler. Çünkü ben hala hazırlık yapıyor olabilirim. Öğrencilere ortak söyleyeceğim bir şey olabilir. O yüzden şu anki hazırlık devam ediyor. Odalar oluştuğu halde ben öğrencileri belirlediğim halde henüz odaya göndermedim. Peki ben bunları odaya nasıl göndereceğim? Odanın üzerine geldiğimde üç nokta çıkıyor. üç noktaya basıyorum. Odayı aç diyorum. Eğer odayı aça basarsam İlyas'ı odaya göndermiş olacağım ve İlyas artık orada tek başına halen derste gözükecek. Ancak bizim şu an burada konuştuklarımızı duyamayacak. Odayı aç diyorum. Şu an oda açılıyor. Birkaç saniye sürüyor. Bu dört ila beş saniye sürüyor. İlyas büyük ihtimalle ekranında şu anda üç saniyeden geriye saydı ve İlyas gitti. İlyas'ı şu anda oda bire yolladım. Biz Furkan'la derste kaldık şu anda. Furkan'a diyorum ki mesela münazara konusunu şöyle işte savunman lazım, böyle savunman lazım. İlyas duymasın, şunu yapman lazım. Senden şunları bekliyorum diyorum. Furkan'ı da ikinci odaya yollamak istiyorum. Tekrar üç noktaya bastım. Odayı aç dedim. Furkan'ın ekranında şu anda beşten geriye, dörtten geriye sayıyor. üç, iki, bir diyor büyük ihtimalle şu an oda açılıyor. Ve Furkan'ı da diğer odaya yollamaya çalışıyor. Bekleyelim, diğer odaya yollasın Furkan'ı da. Evet, şu an Diğer odayı da açtı. Furkan'ı da ikinci odaya yolladı. Ben açtığım esas derste yalnız kaldım. Yani sınıfı düşünürsek İlyas sınıfın bir köşesinde kendi başına kaldı. Ben sessizce konuştuğum için beni duymuyor. Furkan e, sınıfın diğer tarafında ne İlyas'ı ne beni duyuyor. O da bambaşka bir odada kendi başına çalışıyor. Ben ise öğretmen kürsüsünün orada tek başıma kaldım. Aslında hepimiz aynı dersteyiz ama üçümüz de farklı yerdeyiz. Şimdi diyelim ki İlyas'ı kontrol etmek istiyorum. İlyas şu an toplantıda, birinci odada. İlyas'ı kontrol etmek istiyorum. İlyas mesela bir beş dakika geçti, altı dakika geçti. İlyas'ın ne yaptığını veya hangi hazırlıkları yaptığını merak ettim. Bir odasına bir uğrayayım bakayım diyorum, ne yapıyor? Gene geliyorum odanın üstüne, üç noktaya bastım. Odaya katıl diyorum. Odaya katıl dediğimde yeni bir sekme açıyor Microsoft Teams ve beni İlyas'ın yanına atıyor. Bakın ders içinde ders gibi oldu. Şu anda İlyas bu odada tek başına e, münazarayı nasıl savunacağını veya nasıl çürüteceğini düşünüyor. Çalışmalarını yapıyor. Kendi başına belki bir araştırma yapıyor. Ekrana bir şey yansıtıyor, yansıtıyor. Bana bir şeyler soruyor. Bana sorduğu şeyleri Furkan duymuyor şu anda. Çünkü biz İlyas'la farklı bir yerdeyiz. Geri dön diyorum. Ana toplantıya geri dönmek istiyorum. Bastım, geri geldim. Tekrar dersteyim. Çalışmalarımı yaptım. Belki başka öğrencilerle bir şeyler konuştum. Bir de diyorum Furkan'ı ziyaret edeyim. Bakalım Furkan ne yaptı? Oda ikiye gitmek istiyorum. Yine üç noktaya bastım. Oda ikiye gittim. Odaya katıldım. Geldim. Bakıyorum Furkan ne yapıyorsun diyorum. İşte Furkan diyor ki hocam ben bunu bunu buldum diyor. Güzel diyorum ancak şu konuyu biraz daha şöyle çalışsan iyi olur falan diyorum. Ya Furkan olması şart değil. Yani bu odaya ben onlarca öğrenci atayabilirim. Şu an diyelim beş kişi olsa burada. beş kişiye ben burada bir yeni bir slide açıp yeni bir ekran paylaşımı yapıp buradan ekran paylaşıp Furkan'a çeşitli belgeler verebilirim. Çeşitli işte argümanlar, dosyalar verebilirim. Ve Furkan'ı da daha sonra yalnız bırakabilirim. Derim ki Furkan ben gidiyorum. İlyas'la da konuştum senle de. Birazdan sizi ana derse alıp münazarayı yapmanızı isteyeceğim diyorum. Geri dön diyorum. Yine tekrar geldim ana derse. Şu an Furkan'la İlyas'ı yalnız bıraktım. Peki ben bu öğrencileri nasıl geri çağıracağım? Diyelim dersin on dakikası geçti. Bu öğrenciler hazırlıklarını yaptılar. Birbirlerinden habersiz hazırlandılar. Ben bunun ikisini de toplantıdan almak istiyorum. Derse almak istiyorum. O zaman da yine üç noktaya basıyorum. Odayı kapat diyorum. O da şu an kapatılıyor. İlyas'ı odadan çıkartıyorum. Yani sınıftaki köşeden e, aslında çekiyorum. İlyas diyorum yerine geç diyorum. Hadi başlıyoruz diyorum. Hazırlığını yapmışsındır. Furkan'a da diyorum Furkan hadi bakalım sen de gel. Odayı kapat diyorum. Odayı kapattım. Furkan'ı da çağırıyorum şu an derse. Furkan da geliyor. Bu biraz daha kısa sürüyor diğerine nazaran. Diğeri biraz daha beş altı saniye sürüyor. Furkan da hazırlıklarını yaptı. Oda kapanıyor. Furkan'ın odasının kapanması biraz uzun sürdü ama şu an kapatıyoruz. Furkan da geldi.
En başa döndük. Ortak dersteyiz. İlk açtığım toplantıdayız. Furkan da yanımda, İlyas da yanımda. Hepimiz bir aradayız. Bu odalara eğer ihtiyacım yoksa odayı sil diyebilirim. Yine üç noktadan. Yine birinci odaya da ihtiyacım kalmadı. Herkes yaptığı çalışmasını hazırladı. Odayı sil dedim. Ve biz Furkan'la, İlyas'la ortak bir alanda tekrar dersimize devam ediyoruz. Çok güzel bir uygulama olmuş. Çok güzel bir uygulamadan ziyade çok güzel bir özellik olmuş. Çünkü e, özellikle aynı ders içinde farklı farklı gruplar oluşturamayan öğretmenlerimiz bundan yararlanarak e, farklı gruplar oluşturup onlara farklı görevler verebilecekler. Zaten Teams'in ve Microsoft'un kendi sitesine uğradığınızda da özellikle eğitimcilere sunulmuş bir özellik diye lanse edilmiş bu. Yani eğitimciler için geliştirilmiş, onların istekleri göz önüne alınmış. Bu sayede de geliştirilmiş bir e, özellik olmuş. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve kullanırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın.